Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı 16. Zirvesi için Özbekistan'da. Erdoğan toplantıda İsrail'in Gazze'ye saldırılarına ilişkin konuştu. Batılı ülkelere tepki gösterdi.
Sürekli insan hak ve hürriyetlerinden, demokrasiden bahseden batılı ülkeler ise İsrail'in tüm bu katliamlarını uzaktan seyrediyor. Bu ülkeler ve kuruluşlar bırakın çocuk katillerini eleştirmeyi, ateşkes çağrısı dahi yapamayacak kadar aziyet içindeler.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Özbekistan'daki temaslarını sürdürüyor. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı 16. zirvesinde konuşan Erdoğan, çatışmaların engellenmesi için diplomatik girişimleri sürdürüyoruz dedi.
Filistin davamızın savunulmasında birlikte sesimizin yükseltilmesi çok ama çok mühim. Hatırlayın, Charlie Hebdo olayında 25 kişi öldürülmüştü. Dünya liderleri Paris'te hep birlikte yürüyüş yaptılar. Şu an 11 bin çocuk, kadın öldürüldü. Dünya sessiz. Başta Amerika, Batı hep birlikte sessizler. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı olarak hep birlikte Müslümanlar olarak sesimizi bugün çıkartmayacaksak, yükseltmeyeceksek sesimizi ne zaman yükselteceğiz?
Cumhurbaşkanı Erdoğan, 15 Kasım'da İstanbul'da Gazze için uluslararası bir toplantı düzenleneceğini de açıkladı.
Eşimin himayesinde inşallah 15 Kasım tarihinde İstanbul'da devlet ve hükümet başkanlarının eşlerinin katılımıyla uluslararası bir toplantı gerçekleştirilecek. Böylece Gazze'li kardeşlerimizin yaşadığı acıların dindirilmesi için güçlü bir dayanışma sergilenecek.
Erdoğan zirve kapsamında önceki gün Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la görüştü.